Merhaba Şahusel, bugün PLS oynayacağız. Bugün Fenerbahçe Rebuild'ı yapacağız. Yanımda bu var.
Double oynayacağız işte biliyorsunuz.
Bugün şey yapacağız. Fenerbahçe'yi seçeceğiz. Sonra orada şey yapacağız. Fenerbahçe'yi seçeceğiz. Fenerbahçe'yi şampiyon etmeye çalışacağız. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet. Oyun ekranımıza geldik. Şimdi
Galatasaray mı? Hı? Galatasaray mı?
Fenerbahçe bu. Fenerbahçe. Senin evet. Arkadaşlar bunun serisi Hı.
Biz Fenerbahçe miyiz?
Bak sarı mavi olanlar Fenerbahçe, kırmızı başka bir takım. Evet Acar. Şimdi ben spikerlik yapacağım. Acar da izleyecek. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu bıraktı orada İsmail Yüksek'e. Nikovac. Nikovac kaptırdı. Sangare. Olmadı. Jansen. Johnson. Edicardo.
Kay.
Kaydık.
Şunu bak.
Miguel Crespo kaptırdı. Ama alamadı orada. Denedim olmadı. Ferdi. Ferdi ve gol! Ferdi Kadıoğlu.
Ferdi Kadıoğlu.
Ferdi gol atıyor. Ferdi, Ferdi, Ferdi.
Ferdi, Ferdi, Ferdi.
Ferdi gol attı. Evet. O top onlarda. Colin. Kayarsan penaltı olacak ama. Miguel Crespo. Aslında bu kim? Ferdi. Ferdi'ye kaçmasını. Ferdi kaçsın orada şey yapacağız. Pas vereceğiz ama kaçmıyor ki. Thiago. Thiago olmadı. İrfan. İrfan Can Kahveci ve gol. Fenerbahçe gol atıyor. Fenerbahçe.
Bir de şey yapıyoruz değil mi? Yeniyoruz 2-1.
2-0 2-0 gol atamadılar onlar. Evet. Şimdi Ferdi Kadıoğlu. 2-0 öndeyiz. Colin. Colin.
Şimdi orada Ferdi Kadıoğlu. Ferdi gidiyor. Elinden bir şey gözüküyor. Ferdi. Ferdi. Oo, kaçırdı. Kaçırdı. Kaçırdı, olamaz. Arkadaşlar kamera olduğu için şey yapamadık. Ferdi Kadıoğlu. Ah be Ferdi. Yoksa ben arkadaşlar Galatasaraylıyım. Kardeşim için yapıyoruz bunu. Şimdi Colin. Run. Kaleciye verdik. Altay'la gol attıracağım. Altay gidiyor. Altay ve kaleciyle gol atacağız. Kale boş lan. Ah be, gol yedik ya. Saçma sapan gol yedik ya.
Biliyorum.
Kendimizi orada çıkarttık arkadaşlar. Büyük hatamızdı. Tego. Bıraktı orada Ferdi'ye. Ferdi. Olmadı. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Devam ediyoruz. Evet, şimdi orada Dani.
Artık kırmızı mıyız?
Gene hala ilk yarı bitti. Futbolcular mola verdi. Şimdi ne yapıyor? Evet arkadaşlar, yanlışlıkla durdurdum. Bir şey olmadı ama golü yedik. Golü nasıl yedik? Onu size şimdi göstereyim. Ya golü gözükmüyor ya. Bir şey yok zaten golde. Bizim hatamızdı. Ferdi onu da at artık ya.
Evet ya.
Allah Allah. Ah be. Bir şey yapamıyorsunuz ya. Otomatik oynatıyorum. Aşağı bir de burada 2D şey var. 2D. Biz sarıyız. <laughs> Böyle bir şey gözükmüyor. 3D yapalım. Şöyle olmadı.
Peki stat sonu good.
Pas olmadı. <laughs> Oh, oh. Yürü, yürü lan. Ya kaptırma. Lan o kadar şans kazandı. Bu kolları. Özür dilerim arkadaşlar.
Putlar.
Kör etme lan. Evet.
Çok.
Maç bitiyor. 2-1 mi? Serbest vuruş kullanacaklar arkadaşlar. Ben de hemen şunu şöyle yapayım. Evet. Lan bu niye dersinde?
Su testi yaptım.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kazandık değil mi?
Evet, sizden tam tamına 50.000 like <coughs> bekliyorum ve görüşürüz.